Domatesli bakkal pilavı için malzemeler: 2 kilogram domates, 2 su bardağı pirinç, 1 demet roka, yarım demet dereotu, 3-4 adet yeşil soğan, 4 diş sarımsak, yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı tuz.
Geldik gün üçüncü tarifine. Bakkal pilavı yapacağız ama nasıl bir pilav Allah bilir.
Evet. Bu aslında gerçekten benim en çok sevdiğim tam yaz tariflerinden. Eğer yazın yapamasam bile yazdan ayırdığım domatesler bile kışın arada yapıyorum.
Evet.
Bir kere gerçekten tek başına bir ana yemek diyebilirim.
Ay ne güzel.
İnanılmaz bir öğün. Biz bu pilavı pişirirken hiç su kullanmayacağız. Yerine domates kullanacağız.
Ha, esas işin olayı burada galiba. Hem yeşillikleri var hem de susuz domatesin kendi suyunda pişecek.
Aynen. Tabii tabii. Domatesi kendi suyunda pişecek. O yüzden hemen zeytinyağını koydum. Birkaç diş sarımsağı ufak ufak doğrayacağım.
Sarımsak da.
Hiç su kullanmayacak mıyız?
Hiç su kullanmayacağız.
O zaman nasıl pişecek pirinç?
Domates tamamen sulanacak. O suyu çekecek içerisine. Şöyle eğer tabii tabii.
Yetiyor yani onun suyu.
Normalde ölçüsü şöyle: 1 kilo 100 gram tarla domatesine bir bardak tam pirinç yetiyor. Bazı domatesler hem mevsimden hem de cinsinden susuz olabiliyor.
Evet doğru.
Onda birkaç kaşık su ekleyerek pişirmeye devam edebilirsiniz. O çok sorun değil.
Belki orada bir tık bence et suyu daha lezzetlendirebilir değil mi şefim?
Ama şey yiyeceğiz.
Ne?
Zeytinyağlı soğuk da yenilebiliyor ya. Et suyu koymasak tabii tabii.
Ha, soğuk da yenilebiliyor. Tamam. Doğru. O zaman öyle.
Biraz kıvamı da şey olacak. Hafif böyle sulu olacak yerken. Aslında bazen kimine göre Anadolu risottosu, kimine göre domatesli pilav.
Ben severim öyle. Sen sever
Yani
<laughs> Severim, severim.
misin? Böyle kuru kurudansa biraz daha o hafif.
şimdi sarımsakları doğradım ve hemen içerisine atıyorum.
Sarımsak karıştırmak ister misin?
Olur.
<laughs>
Ya
Karıştırmalar benden soruluyor.
Bir şey diyeceğim. Nerede soğan sarımsak karıştırma işi var? Özge'ye paslıyorum yalnız. Elin değsin, lezzeti geçsin elinin diye.
Tamam.
Tahta kaşık vereyim mi hemen?
Bir tahta kaşık alayım. Aynen.
Şuradan vereyim sana. Bakayım neyle rahat karıştırırsın. Şu da olabilir sanki.
ama zaten şey şimdi Özge bu tarifi tam kendi yapacağı için de bence
Şöyle vereyim mi?
Nasıl?
yani yaparak göreceğin için bence bundan sonra sık sık yaparsın.
Daha iyi öğreniyorsun değil mi?
Oo, evet tabii ki.
Sarımsakların aromasının biraz yağa geçmesini istiyoruz.
Peki nasıl yanmasını engelleyeceğiz?
Kokuya bak. Çok, çok güzel kokuyor.
Hemen yanıyor ya.
Hemen yanar. Onda da şey çok yüksek ateşte tutmayacağız. Bir de hemen zaten şimdi domates suyunu ilave edeceğim.
Hı hı.
Ha, önce domates. Ha.
Tabii tabii pirinç.
Önce pirinç değil demek ki.
Ne kadar zeytinyağı koyduk? Göz kararı.
Ya ben yani aşağı yukarı yarım çay bardağı zeytinyağı tam ölçüsü.
Tavanın dibini dolduracak kadar. Hı hı. Hı hı.
Biraz o koku gelsin istiyorum.
Bu sefer evet, bu soğuk yenilebilen de bir yemek aynı
Çok güzel.
Çok güzel olur.
Başladı kokusunu vermeye.
zamanda.
Salata gibi olacak zaten sonunda.
Biraz itiraf ediyorum, bugünkü menü benim yüzümden böyle biraz değişikliğe uğradı. Ben son dakikada şefime ya bu testi kebabın yanına çok güzel bir domates pilav olmaz mı dedim. Yaparım senin için dedi, o yüzden <laughs> şu an ekledik bunu.
Evet.
Ama bence çok keyifli olacak. Domates de ekliyoruz.
Hemen dikkat edin kendinize.
Evet, o yüzden geri kaçtım şöyle azıcık.
Şöyle karıştıralım. Hemen gitsin.
Alayım şefim onu istersen elindekini sonra.
Hemen içini tamamen sıyıracağım.
Hı hı.
Şimdi altını tamamen kısacağım. Şu şey kalsın. Bu kadar. Önce birkaç dakika domateslerin tamamen böyle biraz suyunu bırakmasını ve sarımsakla karışmasını isteyeceğim.
Bu. Önce domates ve sarımsak, sonra pirinç.
Tabii sonra yıkanmış pirinç ilave edeceğiz.
Enteresan. Yeşillikleri hangi noktada koyacaksın?
Yeşillikler en son biraz dinlenecek. Tamamen pirinçler açılacak. Hafif ılık hale gelince, yani sıcak da olabilir.
O zaman biz doğrama işini halledelim. Finalde en son demlendikten sonra taze soğan var, dereotu var ve roka var.
Halledelim. Aynen. Şöyle yeşil soğan kullanacağım biraz. Aynen. Roka var.
Değişik bir pilav.
Bakalım hiç şey olacak mı yani? Daha önce böyle bir tarife denk geldiniz mi?
Ben gelmedim.
Domatessiz versiyona denk geldim. Yeşil pilav diye.
Ha, yeşilliklerle.
Hı hı.
Ben de ona benzer bir şey hatırlıyorum.
Yeşil pilav. Çok da lezzetli oluyor.
Nasıldı o ama? Evet. Galiba. Ben de
Taze soğan, yani dereotu, böyle hafif kokusu olan, rayası olan şeyler işin içine girdiği zaman çok hoş oluyor hakikaten.
seviyor musun?
Şimdi şeyde Osmanlı geleneğinde zaten renkli pilavlar çok meşhur.
Hı hı.
Nar suyuyla, kızılcık suyuyla yapılan tabii kırmızı pilavlar var.
Aa, öyle mi? Pilava da kullanıyorlar.
Ispanak suyu, yeşilliklerin tamamen çekilerek yapıldığı veya ezerek yapıldığı yeşil sularla yapılan.
Ha.
İşte bunlar daneyi yeşil, yani yeşil pilav, kırmızı pilav gibi işte isimleri de var. Hatta bazı davet sofralarında işte bir kısmını zerdeçallı, bir kısmını işte yeşil, bir kısmını kırmızı, çeşitli renklerle yaptığı pilavları tabaklarda birleştirip rengarenk serviste yapmışlardır pilavları.
Ay ne güzel. Özge, bunları da sen doğramak ister misin? Taze soğan doğradık.
Ben şöyle bir...
Peki şefim, taze sarımsak kullanılabilir mi buna?
Bence kesinlikle daha da lezzetli olur.
Yakışır değil mi taze sarımsak da?
Buraları yıkmadan şunu alabilirsem.
Olabilir.
Ama zaten şimdi öbür sarımsaktan kullandığımız için belki fazla gelebilir. İki tane tip sarımsak değil mi? Hem kuru hem taze.
Yok yok, şeyi o zaman hiç kullanmayalım. Kuruyu hiç kullanmadan şey yaparsak...
Ha, kuru sarımsak hiç kullanmadan.
Ne kadarını istiyorsanız onu ayırın siz bana.
Vay Özge, işin çok kolay. Sen geç, ben senin yerine geçeyim, bana soru sorabilirsin <laughs> ya.
Ay sen biraz o sor. Sana sor. Sektöre ne zaman? Ben sana şey sorayım.
Saplarını istiyor muyuz?
Yok, saplarını istemiyoruz.
Tamam.
İri olabilir yani Özge, çok şey değil. Rokayı elimizle bile parçalarız yani.
Tamam o zaman.
Ha, iyi bari.
Tamam.
Özge kaç yıldır yemek yapıyorsun? Ben Özge'ye soruyormuş. <laughs>
Kaç yıldır mutfaktasın? O zaten çocukken girmiş.
Söyledi ya, çocukken söyledi.
Ya evet, çocukluğumdan beri.
Ben sana şey soracağım. Senin kız şef olur mu? İster misin?
Ya ben aslında şöyle biraz daha böyle yani resim...
Soru, bilmediğim için nasıl kullanmak istediğinizi tamamen böyle ayırayım mı?
Yok yok, hemen üzerinden bıçak geçeceğiz.
Yoksa ha. Tamam işte onun için söyledim.
Ya aile ne olsun istiyorum. Aslında ben böyle bir işte keman, yan flüt böyle şeyler çalsın istiyorum. Biraz müzikle ilgilensin istiyorum.
Müzikle ilgilensin istiyorsun.
Belki sanatla ilgilenebilir.
Var mı kabiliyeti?
Bence var ya, küçük motor becerileri çok yüksek. Yani ufak tefek şeyleri çok yapıyor.
Evet.
Yemek zaten yapıyor benimle beraber.
Evet, süper.
Seviyor yemek yapmayı da.
Bence onda bir şef ışığı gördüm ben anlattıklarına göre. Çok başarılı bu yaşta.
Belki şart diyemem ama şeyle keyifli yemek yaparız ileride onunla ama meslek haline getirir mi bilmiyorum.
Ay ne güzel olur böyle baba kız yemek yapmak, değil mi?
Vallahi iyi olur.
Baba kız aktiviteler her zaman güzeldir.
Değil mi? Biraz kavruldu sarımsağımız ve domatesimiz. Sonra pirincini ekledik. Şimdi klasik karabiberini çekiyor şefim. Taze taze. Ve hiç su koymuyoruz.
Biraz da evet.
Biraz da tuz.
Biraz.
Sadece ara ara bakacağım. Eğer suyu çok hızlı çektiyse biraz normal su ilave edebileceğim ama %90'ı domates suyu olacak.
Hı hı. Vallahi çok güzel.
Şöyle karıştırıyorum. Şimdi bundan sonra dikkat etmemiz gereken şey kısık ateşte.
Bakayım.
Hepsini yapıyorum bu arada.
Evet, dereotu yeterli bence.
Yeterli.
Baksana bayağı sulu duruyor zaten.
Tabii tabii. Şimdi ağır ağır
Ama şimdi normal pilavı yaparken düşünüyorum. Evet, bir tık daha üzerine su çıkıyor.
su çıkıyor. Şimdi bunda biraz ilave edeceğim çünkü biraz susuz gözüküyor.
Domatesimiz mi daha sulu?
Evet, daha az sulu. Ama maksimum bu kadar.
Şu kadar. Ha öyle.
Yani çok değil.
Yani yarım çay bardağı bile değil.
Özge, çok iri doğrayacağız.
Tamam, bayağı iri mi? Böyle böyle.
Aynen böyle. Süper.
Ha öyle öyle kalsın.
Tamam.
Güzel. Şimdi bunu kısık ateşte yavaş yavaş pişireceğiz.
Kısık ateşte sürekli karıştırarak pişireceğiz. Yani normal.
Sürekli karıştırarak.
Tabii yani sürekli derken birkaç dakikada bir biraz
Ha. Ya şimdi normalde pilavı yaparsın hiç karıştırmazsın ya.
hiç ellemeyiz normalde.
Bu o zaman öyle değil.
Aynen.
Aynı tasın içine koyayım mı?
O yüzden
Aynen devam edebiliriz.
sığar mı?
Hı hı.
Hatta şöyle yapalım, dur. Şunu yer değiştireyim.
Hı, değil mi şefim?
Bunları senin önüne vereyim.
Onlar şey sığmayacak.
Olur.
Hadi çıktı ben oturayım, herkes çalışsın. Bugün var ya üçümüz aramızda yer döndürüyoruz <laughs> resmen.
Vallahi evet.
Evet, çok güzel oldu.
Şunları buraya alabilirim.
Böyle bayağı iri iri yapıyorum, doğru mu?
Tabii tabii. Daha da iri olabilir.
Şunları da verebilirim.
Aynen.
Daha da iri. Peki.
Bu tarif çok güzel. Benim favori tariflerimden olma yolunda şu an gidiyor.
İlerliyor mu?
Vallahi. Bir de ben o İtalyan pilavı dedikleri o risottoyu da çok seviyorum.
Bunun hepsini yapayım mı bu arada?
Şefim biraz onun gibi değil mi?
Ha, hepsi olabilir. Kenarına alırız onu. Eğer fazla olursa kullanmayız.
Tamam. Tamam.
Risotto gibi.
Evet, biraz onun şeyine de benziyor. O da böyle karıştırılarak, su eklenerek yapılıyor gerçi ama.
Benziyor. Ya aslında normalde böyle Anadolu'da domatesli pilavlar çok yapılır. Fakat özellikle Kayseri bölgesinde yayınladığım kitabı araştırma yaparken orada buna bakkal pilavı dendiğini.
Ha, evet, bakkal pilavı diyorlardı.
Çünkü genelde eski bakkallar mutlaka domates, biber hani o mahalledeki ihtiyacı karşılasın diye bunları satarlar.
Neden o?
Şimdi bakkal öğlen karnı doysun diye de hani eve gidip gelmeyecek. İşte biraz pilav yapar herhalde kendine. Pilavın da en lezzetli hali bu. Sanki bir musakkayla pilavı karıştırır yermiş gibi yiyorsunuz. Çünkü domates olduğu için.
Öf, evet doğru söylüyorsun.
Biraz da yeşillik doğruyor ne varsa mevsiminde.
Salata gibi Allah değil mi? Aynen öyle.
Salata gibi de oluyor. Çok enteresan bir tadı var. Benim de gerçekten çok sevdiğim bir tarif. Aslında Anadolu'da yapılan bir tarif. Klasik domatesli pilav gibi. Tek farkı bunda hiç su kullanmıyoruz neredeyse.
Çok az isterseniz minicik duruma göre arada ekleyebilirsiniz. Hemen bir hatırlatma yapalım. Ekranlarını yeni açanlar için. Bakkal pilavı yapıyoruz değil mi? Artık bakkal pilavı oldu bunun adı.
Evet. Aynen bakkal pilavı oldu artık.
Bakkal pilavı oldu şu an itibariyle, artık öyle oldu.
Ha.
Domatesli aslında bir pilav ama yeşillikleri de var. Sarımsağımızı güzel zeytinyağında kavurduk. Hemen domateslerimizi attık, böyle sulu sulu doğranmış domatesleri. Üzerine de en son artık pirincini, tuzunu, karabiberini ekledik. Belki bir minik su ekleyebilirsiniz duruma göre. Burada da doğradığımız rokamız, dereotumuz ve taze soğanımız var.
Evet. Rokas.
Bu arada sen anlatırken gösterelim de istersen bir kapağını açıp.
Bakalım hemen tabii ki.
Bak bak Özge'yi görüyor musun?
Şefim daha ne yapayım sana?
Ben bak ya senin ayağını kaydıracak ya da benim, ikimizden biri.
Evet efendim, bugünkü program... <laughs>
Böyle bir şey yok. Konuk diye çağırdık. Şefi de beni de ekarte etti.
<laughs> Özge'nin mutfağına hoş geldiniz.
Estağfurullah, rica ederim.
Ya yok, şaka maka, ben çok keyif alıyorum.
Rica ederim.
Konuklarımız böyle rahat ve kendi mutfağı gibi hissettiği zaman Daha güzel oluyor.
Yemek işin içine samimiyet de katıyor bence.
Daha değil mi? Evet öyle.
Sohbetle yemek bir araya geldiği zaman.
Bir şey ekliyor muyuz şefim, devam mı?
Devam. Bence güzel. Nasıl kokuyor?
Yani bir şey diyeceğim. Salçamsı bir koku geliyor. Bu domatesin ve sarımsağın kokusu mu?
Aynen. Zeytinyağı ve sarımsak bir aroma kazandırıyor tabii ki. Burada şu anda domates alıyoruz. Yavaş yavaş azalacak ama o. Biraz sonra o yeşilliklerle de karışınca bambaşka bir hale gelecek.
Efsane bir tarif ve bence çok pratik. Genelde elde olan malzemeler ve bence ekonomik de bir tarif baktığın zaman.
Kısaca hatırlayalım mı ne yaptığımızı?
Hatırlayalım tabii ki, evet.
Zeytinyağı kullandık. Yaklaşık yarım çay bardağı. Onun içerisine 4-5 diş ince sarımsak koyduk. Zeytinyağında sarımsaklar hafifçe kavruldu. Aromasını tamamen yağa geçirdi. Sonra domatesi ilave ettik. Domatesi iyice piştikten sonra pirinci ilave ettik ve ara sıra karıştırarak pirinçlerin tamamen pişinceye kadar pilavımızı kısık ateşte pişirmeye devam ettik. Dediğim gibi eğer domatesiniz çok sulu değilse bir çay bardağı kadar da su ilave edebilirsiniz. Sonra pişti, kenara kaldırdık. Yaklaşık 10 dakika dinlendi. Şimdi üzerine
Taze soğan, dereotu ve roka.
evet
Ve böyle çok incecik de kıymadık. Biraz daha özellikle rokalar iri iri.
daha iri. Şuradan biraz soğan seçmem gerekiyor.
Ay ne güzel bir şey oldu ya. Şunların arasında böyle bir yeşillik istiyordu sanki, değil mi?
Evet, evet.
Daha böyle salçalı falan ya tarifler.
Şimdi şöyle bir hafifçe karıştıracağım. Haydi.
Of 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 of.
Ay bu ne oldu bu ya? Özge çok iyi değil mi?
Çok güzel.
Güzelce karıştıracağız.
Acaba bir tek bizim memleketimizde mi böyle yemeği görüp böyle iç geçiren, kendinden geçen?
Yani tabii ki ben şimdi bu kadar yemeği konuşurken şey düşünüyordum. Tabii ki formumuza dikkat edelim. Sağlık için her şeyden önce.
Tabii ki.
Bunda hemfikirim ama ben hakikaten çocukluğumdan beri yaşamak için değil gerçekten zevk için yiyorum. Her ne yiyorsam çok çok hoşuma gidiyor ve millet olarak da böyleyiz aslında.
Zevk için yiyorsun değil mi? Evet, doğru. Evet.
Yani seviyoruz yemeği, yapmayı, yedirmeyi, birlikte oturmayı, bizim sofralarımız meşhurdur.
Seviyoruz. Evet.
Yani anneannesiyle, babaannesiyle, dedesiyle tabii ya böyle uzun büyük sofralar kurmak bizde çok kıymetlidir hakikaten.
Mutfakta hep oturur musun sen de? <laughs> Evet. Evet.
Kesinlikle dünya...
Sana başka bir kaşık vereyim şefim ben. Şunu vereyim.
Yo, böyle koyacağım içerisine.
Şunu daha rahat koymaz mısın?
Yo, şöyle bak hemen nasıl dibine.
Ha, gene tabii şef artistik şeyleriyle
Hayır hayır yok ya.
Tabii.
şöyle falan koydu.
<laughs>
Şöyle alalım.
Bu var ya bak şimdi ben bunu geliştiriyorum kafamda. Güzel bir fırında balık, ızgara levrek, bir somon ya da fırında yapın. Şunun üzerine koyun bir parça.
Şimdi şöyle söyleyeceğim.
Farklı bir şey olabilir.
Bunu köftenin yanına, ızgara tavuğun yanına, balığın yanına, hepsinin yanına aslında yardımcı yemek olarak da kullanabilirsiniz ama
Köfte, evet. Her şeyin yanına. Çok iyi bir yan yemek değil mi?
Başlı başına ana yemek gibi
gerçekten
Evet.
ama.
muhteşem bir yaz öğünü ama.
Evet.
Yaz öğünü.
Üstüne şimdi biraz geliyorum, şimdi üstünde yapacaklarımız var.
Aa, ne yapacağız üstüne?
<laughs>
Yeni bir şey yapacak kesin. Bakayım.
Üzerine <laughs> tabii ki önce biraz bu soğuk zeytinyağı ona bambaşka bir aroma verecek biraz.
Son dokunuşları da yapalım. Aa, olmazsa olmaz son bir dokunuş, biraz sızma zeytinyağı.
Zeytinyağı ilave ediyorum üzerine. Tabii ki çok az da karabiber çekmemiz gerekiyor ki tam yerine otursun.
Olmazsa olmaz taze karabiber şefimin gene.
Çok güzel oldu. Gerçekten kesinlikle bayram sofrasına çok yakışacak güzel bir tarif. Biraz da ben sebep oldum efendim bu
Ama
İyi ki de
pilava.
iyi, iyi, iyi
olmuşsun.
<laughs> Ben size dedim ama
oldu ya.
Evet.
bak onun yanına çok yakışacak demedim mi?
Ama şöyle gerçekten geçen gün şimdi tabii ki ne yapalım diye düşünüyoruz yemeklerle ilgili izleyiciler her zaman için hem pratik hem uygun fiyatlı hem de şey lezzetler vermeye çalışıyorum.
Aha.
Daha önce yapılmamış.
Farklı, evet.
Aslında bu çok aklıma gelmişti fakat bayram yemeği de acaba işte bayramda normal pilav yapılır, bu olur mu olmaz mı diye düşündüm. Sen tekrar söyleyince dedim ki kesinlikle.
Ben canım domatesli pilav çekiyor deyince şefim hemen sağ olsun yaptı.